Merhabalar. Ev tozuna alerjisi olan çocuklu anne babalar için güzel bir süpürge tavsiyesiyle geldim. Benim de iki tane çocuğum var. İkisi de ev tozuna maalesef alerjileri var. Bu deneyimleri sizinle paylaşıp sizin de faydalanmanızı istedim. Umarım yararlı olur. Kutuda zaten gösteriyor nasıl süpürüldüğü, işte kablosuz olması, toz alma yeri, yer süpürmesi, küçük aparatı vesaire. Burada zaten birçoğunu görsellerle bir şekilde anlatmış. Ben hepsini sizin için dışarı koydum. Önce bu aleti anlatacağım size. Rengi zaten muhteşem. Pembe rengi, fuşya. Burada filtresi var. Normalde su bazlığını biliyorsunuz arkada oluyor. Burada filtresi var. Bu filtresi çok kolay çıkıyor. Şu şekilde çıkartabiliyorsunuz. Ve aynı şekilde bu şu mavi yeri yıkanıp tekrardan yerine takılabiliyor. Bunu buraya takalım. Temizlemek için de burası çöp haznesi. Bu hazneye hemen dolabiliyor. Bu hazneyi de bu şekilde şuradaki kırmızı yerden gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Şuradan tutuyorsunuz klipli şekilde yukarı çektiğiniz zaman, boşaltacağınız zaman buradan pislik akıp bu şekilde gidiyor. Tekrardan tek elinizle burayı bastırdığınızda tekrar kapağı alttan kapattığınız zaman hemencik oturmuş oluyor. Çalıştırma düğmesi buradan. Şurada bir kırmızı düğme görüyorsunuz. Böyle bu şekilde çalışıyor. Ben size göstereceğim için şarj etmiştim. Burada da max düğmesi. Bu normal modda çalışıyor. Bu biraz daha vakumlu şekilde çalıştırıyor süpürgeyi. Şimdi sopasını takıyorum. Sopasını takmak da çok basit. Şuradaki klipslerden bu şekilde alıyoruz. Geçiriyoruz. Aynı şekilde. Aynı şekilde. Böyle bir ucu var. Ucu da çok güzel. Şöyle söyleyebilirim. Aynı İhlas'ın robotundaki gibi bu şekilde arka yüzü var, yüzeyi var. Şu şekilde göstereyim. Tırtıklı halıları çok güzel süpürüyor. Başlığı var. Başlığı da 360 derece dönebiliyor. Bunun da şöyle güzel bir özelliği var. Şurada bir yer görüyorsunuz. Burası temizlemek için ideal. 1 TL ile burada mesela saçlar veya birikintiler olursa eğer 1 TL ile temizliyorsunuz. Şöyle şuradan 1 TL ile açtığınızda Bu şekilde alıp çıkartıp yıkayıp temizleyip tekrardan şöyle bastırarak tekrar 1 TL alacağız. Tekrar 1 TL ile burayı kilitlediğiniz zaman bu aparat olmuş oluyor. Hemen temizlemesi çok basit. Diğeri gibi uğraştırmıyor. Takması da aynı şekilde. Yine uçları klipsli olduğu için bu şekilde takabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi çıkartırken de yine şu kırmızı hazneye basıp çektiğiniz zaman çok kolay çıkabiliyor. Çok kolay da takılabiliyor. Şarj aleti. Çok güzel de bir şarj aleti var. Şöyle göstereyim ucunu da. Yakın çekim olsun diye istiyorum size. Şöyle ucu. Yeri görüyorsunuz. Buraya aynı bir şekilde şarj takılıyor. Bu şekilde koyuyoruz. Burada mavi ışık yanacak. Mavi ışık yandığı zaman anlıyoruz ki şarj oluyor. Bazen ben şunu keşfettim. Ben bir haftadan beri bu makineyi kullanıyorum. Kullandıktan sonra size deneyimlerimi yazmak istedim. Sizinle paylaşmak istedim. Çok fazla max'ta çalıştığı zaman makine ısınıyor. Motoru ısınıyor. Motor ısındığı zaman da şarjı bitiyor ve burada sarı ışık yanıyor. Sarı ışık yandığı zaman da böyle bir 5 dakika sonra soğuyor motor ve mavi ışığa dönüyor. Bunun için hani eğer sizde de böyle bir sorun olursa önce bunu bir değerlendirin. Baktınız ki sarı ışık geçmiyor, ona göre müşteri hizmetlerini arayıp bilgi alabilirsiniz. Benim böyle bir sorunum kalmadı. Şarjı benim evim 140 metrekare. Bir gün şarja beklettim. İlk kullandığımda şarjı yoktu. Bir saat 2 saat taktıktan sonra denediğimde şarjı çok fazla gitmedi. Ama ben bir gün şarjda beklettikten sonra 140 metrekare evimi çok güzel bir şekilde süpürdüm ve hızlı bir şekilde, kablosuz olduğu için de malum bebekli olan bir evde <laughs> hızlı bir şekilde süpürmek en büyük avantaj. Bu aparat duvara monte etmek için olan aparat. Buralardan monte edebiliyorsunuz. Bu şekilde duvarı haznesine girmesi için oynar başlıklı. Bu da diğer aparatlar asılı kalsın diye. Onlar da şu şekilde bir tane süpürge aparatımız var. Yine çok hızlı bir şekilde şu şekilde uzuyor.
Aynı şekilde kısalabiliyor. Koltuk veya işte araba veya işte yer süpürmek için vesaire. Şu şekilde kolay bir şey modu. Bir de bu aparatımız var. Bu da koltuk arası için. Bu kenarlardaki boşlukların olması da daha vakumlu çekmesi açısından sağlanmış. Bu şekilde klipsleri buraya geçiriyoruz. Bunları istediğiniz zaman aynı o makineyi de duvara monte ettikten sonra istediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Şimdi ise beraber bir deneme yapmak istiyorum. Yeri süpüreceğim. Önce başlatıyorum. Max'ta yapıyorum şu anda. Şu an modum Max'ta. Önce halıyı süpürmek istiyorum. Halı en önemlisi biliyorsunuz alerjisi olan çocuklar için. Bakalım halımızda nasıl bir çekim gücü oluyor. Görüyorsunuz ne kadar güzel aldığını. Ben rengine de bayıldım. Böyle bir hafif bir ses çıkartıyor. Şimdi kablosuz dolusunun avantajını göreceğiz. Çok rahatlıkla şu anda ben tek elimle hızlı bir şekilde her yere süpürüp alabiliyorum. Ama en önemlisi halıların şu anda görüyorsunuz yani halıların vurmalı bir şekilde süpürdüğünü, nasıl güzel bir süpürdüğünü siz de görüyorsunuz. Aparatımla şimdi çok kolay bir şekilde. Ama size şunu söylemek istiyorum. Bu ev her gün süpürülüyor.
Ve şu anda halımdan çıkan kiri görüyorsunuz. Yani sanki günlerdir süpürülmemiş gibi halımın içinde o kadar çok toz birikiyor ki ve ben devamlı İhlas'ın robotunu, dövmelisini kullanıyorum bu evde. Buna rağmen ben bir haftadan beri bunu süpürdüğüm halde halılardan çıkan tozu görüyorsunuz. Bebekli evde ve alerjik olan bir çocuklu evde benim için gerçekten çok güzel bir makine. Tavsiyem, gerçekten tavsiye ediyorum. Gördünüz yani dediğim gibi süpürdüğüm halde halılarımın altından çıkan toz inanılmaz, inanılmaz bir toz birikiyor. Şimdi ben bunu sopasından ayırdım ve buraya bir poşet aldım. Normalde böyle yapmıyorum ama size göstermek için nasıl kolay poşeti hemen 2 dakikada çıkartacağım. Pisliği göreceksiniz. Yani çöp haznesini nasıl boşalttım onu göstermek istedim. Bu şekilde çok basit bir şekilde. İsterseniz bunu kuru bezle veya ıslak bezle burayı temizleyebiliyorsunuz. Sonradan tekrardan kurutmak amacıyla. Sonra tekrardan bunu oturtturup bunu basıyorsunuz ve çıkan tozu da görüyorsunuz. Sadece her gün süpürdüğüm halde bu toz gerçekten alerjisi olan çocuklar için çok zor.
Umarım bu video size yararlı olmuştur. Şimdiden alacak olan anneler için güle güle kullanmalarını diliyorum. İnşallah başka videolarda görüşmek üzere.